Anne, Allah nerede?
Yavrum, internet nerede?
Aa ben biliyorum biliyorum ben söyleyebilirim. En basit şekilde internet bir sürü bilgisayarın sunucunun birbiriyle iletişim halinde olmasıdır. Şu an dünyanın kullandığı internetin yüzde doksan dokuzu okyanusun altından geçen kablolarla birbiriyle iletişim kuruyorlar. Bakın şu haritada bunu görebilirsiniz. Gördüğünüz bütün o çizgiler internet kabloları. Şu anda dünyada beş yüze yakın internet kablosu var. Ve toplam uzunlukları bir buçuk milyon kilometre. Dünyadan Ay'a iki kere gidip gelilecek bir mesafeden bahsediyoruz. E şimdi okyanusun altında kablo geçiyorsa tabii bunun komik şeyleri de oluyor. Mesela şu gördüğünüz köpek balığı kablo ısırıyor. Böyle yapıyorlar arada. Ya da gemilerin çapaları bu kablolara takılıyor. Onları bozabiliyor. Ya da bazen büyük akıntılar ya da depremler zarar veriyor bu kablolara. Ama başlarına böyle şeyler gelmezse suyun altında yirmi beş yıl dayanabilecek kadar güçlü yapılıyorlar. Eğer bu kabloların nerede olduğunu merak edip canlı canlı incelemek isterseniz bunun için bir site bile yapmışlar. Onu aşağıya ekleyeceğim. Oraya girip hangi kablo nerede, hangi sene kurulmuş ve kim sahibi bunu öğrenebilirsiniz. Eğlenceli olabilir. İnternetin ne olduğunu umarım öğrenmişsinizdir. Bugünlük merak köşemiz bu kadardı.